Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Toplamda 8 tane villamızın bulunduğu site içerisinde güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Full eşyalı, gerçekten çok hoş bir villa arkadaşlar. Diğerlerinden biraz farklı. Kendine ait bir bahçe alanı mevcut. Balkonları çok geniş. Bu arada fiyatımız 970.000 TL eşyalı şekilde arkadaşlar. Öncelikle havuza bakalım. Havuzun temizliği yapılmadı. Temizlenmiş ve yazın aktif şekilde fotoğraflanmış hali bizde mevcut. İsterseniz onu da özelden gönderebiliriz. WhatsApp'tan yazarsanız atabiliriz. Toplamda 8 adet villamız var. 8'inin de müstakil girişi mevcut arkadaşlar. Merkezi konumda Altınkum'a uzaklığımız maksimum 7 kilometre mesafede. Geneli zaten yurt dışında oturuyor site sakinlerini. Biz burayı tanıtacağız. Evin içerisinde yaşayanlar olduğu için elimizden geldiği kadar daha hassas davranıp hızlı bir şekilde tanıtım yapacağız arkadaşlar. Burası bize ait. Yani şöyle düşünün. Şu çizgiyi bir baz alırsak, sınır baz alırsak bundan sonrası bize ait oluyor. Gördüğünüz barbekü bize ait. Burada ufak bir yeşil alanımız var. Balkonlarımızın hepsi çok geniş arkadaşlar. Ayrıca buradaki balkonun üstü kapatılarak böyle yaşam alanı haline getirilmiş. Şık, güzel bir yer olmuş. Buraya güzel bir masa konulmuş. Masada yaz kış zaten genelde insanlar dışarıda oturuyor arkadaşlar burada. Balkondan içeriye çok girmiyor. Ama içerisi de gayet geniş, ferah bir yer. Hatta bu tarafa doğru gösterebilirsin Hakan. Orası da gayet kullanışlı. Eve girdiğimizde arkadaşlar hemen sol tarafta bir vestiyerimiz var. Onun öncesinde giriş kapısının üst tarafında büyük bir klimamız mevcut. Eşyalı bir biçimde satılık dedik. Eşyalarla birlikte teslim edilecek. 3 tane mi var klima?
3 senelik bina.
3 yıllık bina. Abim de orada sahipleri. Burada güzel bir lavabo olarak değerlendirilmiş. Arka taraf depo olarak düşünülmüş. Genelde zaten merdiven altı lavaboların hepsi depo olarak kullanılıyor arkadaşlar. Evde rutubet, nem hiçbir şey yok. Zaten 3 yıllık bir bina alıyorsunuz. Sıfır sayılır. Gördüğünüz gibi yerler laminat. Üst led spotlarla ve ledlerle aydınlatılmış gayet şık, güzel bir ev. Evin en güzel özelliğinden birisi de mutfak kısmının köşe tarafta olması. Mutfağı oraya alarak arkadaşlar salon metrekaresi olabildiğince kullanılabilecek bir metrekare genişliği sağlanmış. Burada da güzel geniş bir mutfağımız var. Tezgah kahverengi gibi. Yani bunun rengi nedir tam olarak çıkaramadım ama güzel bir mutfak tezgahımız var.
Burada da bir balkon var ayrıca Hakan. Sineklikleri yapılı evin. Bu da büyük bir etken olmalı. Didim gibi bir yerde arkadaşlar. Genelde yazlık bölgelerde sinek oluyor. Olmuyor değil. Ama çok mu? Rahatsız edici mi? Değil. Tabii sineklik yapılırsa da çok daha,
Saksılar çok güzel.
değil mi? Güzel olmuş. Bu Galatasaray çiçeğiydi galiba. Ben küçükken onu öyle diyordum. Galatasaray çiçeği. Bu arada Beşiktaş'ta şampiyon oldu. Gayet geniş güzel bir salon arkadaşlar. Salon metrekaresi çok geniş. Dediğim gibi eşyalar sıfır ayarında. Gördüğünüz gibi hiçbir deforme göremiyorsunuz eşyalarda. Gayet şık güzel bir salon. Orta katta arkadaşlar iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Hemen merdivenin karşısında geniş kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Gayet şık, güzel, geniş, kullanışlı. Yani bu evi aldığınızda hiçbir masraf etmeden kişisel eşyalarınızla hemen taşınabileceğiniz bir ev arkadaşlar. Merdivenden çıktığımızda sol tarafta böyle bir odamız var. Burası diğer odadan biraz daha küçük. Tekli yatağımız sığmış. Hemen yan tarafına bir dolap konulmuş. Ama balkon çok güzel. Balkon gerçekten çok geniş. Şu an yeni yapılarda bu balkon genişliğini bulamıyoruz. Bunun nedeni de artık projelendirme aşamasında arkadaşlar balkon metrekaresi evin ortak, yani tamamına eşit metrekaresinin içinde oluyor. Cümleyi kuramadım ama yani metrekare, balkon metrekaresi eve dahil oluyor. Eskiden dahil değildi. Bu yüzden balkonu biraz daha büyük yapabiliyorduk. Ama şu an yapamıyoruz ama buranın balkonu gayet geniş. Burada da yine bir odamız daha var. Çift kişilik yatağımız sığmış ve bir de dolap konulmuş arkadaşlar. Fransız balkonumuz mevcut burada. Burası da gayet geniş. Eşyaları rahatlıkla sığdırabileceğiniz güzel bir oda olmuş. 970.000 TL eşyalı şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar burayı. Dediğim gibi hiçbir deforme yok eşyalarda. Ayrıca rutubet, nem de bulamazsınız. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Sen eve bakıyorsun abi.
Evet. Bu arada tabii ben Çocuğum yok.
Burada da ebeveyn banyosu var.
Çocuk olmadığı için gayet temiz. Ha, eşyalarımız hepsi tertemiz. Bir eşim bir de ben.
En üst katta da çıktığımızda hemen merdivenin başında zaten makinamız oraya yerleştirilmiş.
Tabii hem güneş enerjisi
Gayet şık olmuş. Güneş enerjimiz de var abimizin dediği gibi.
ve bir de şu su ısıtıcı yok yok termos.
Arıtma. Termosifon. Evet. Burada da geniş bir ebeveyn odası var. Banyo lavabomuz mevcut. Eşyalar dediğim gibi arkadaşlar sıfır ayarında. Hiçbir deforme göremiyorsunuz. Burada bir de banyo lavabo var Hakan. İstersen orayı da göster. Ondan sonra terasa bakalım. Oda büyüklüğü de gayet iyi arkadaşlar. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bunu siz tabii ki telefondan göremiyorsunuz. Ancak şu an çatı katında olmamıza rağmen sıcaklık aşağıdaki katla aynı. Yani burada normalde arkadaşlar daha sıcak oluyor yeni evlerde. O da sandviç panel yapıldıktan sonra araya izolasyon konulmuyor. Konulmadığında çatı katlarında oturulmuyor. Yazın özellikle. Kışın zaten soğuk oluyor. O ayrı bir konu ama burada orta kattaki serinlik, oda sıcaklığı devam ediyor. Burada da yine bir klimamız mevcut. Terasta gerçekten çok tatlı olmuş. Güzel bir terasımız var. Gördüğünüz gibi buraya küçük bir bahçe mobilyası konulmuş arkadaşlar. Çok geniş olmasa da gerçekten mükemmel bir terasımız var. Üst taraf kapatılmış. İstenirse yan taraflarda kapatılarak daha bir izole yaşam alanı haline getirilebilir ya da oda haline getirilebilir. Gayet güzel olmuş. Başka oturan var mı abi burada?
Deniz görüyor.
Denizi görüyor zaten, onu söyleriz ama buradan gösterebileceğiz mi Hakan? Şuradan gözüküyor.
Şuradan bakabilir, evet, oradan görüyor.
Telefondan zor gözüküyor ama başka sitede oturan var mı?
Sitemizde biz şu an 3 aile oturuyor.
3 aile. Şu çok iyi. Yaz kış oturan 3 tane ailemiz var yani.
Aşağıdaki tabii ki aşağıdaki sitede de başka aileler oturuyor. Orada da 4 aile oturuyor.
Bu çatıyı sen yaptırdın değil mi abi?
Tabii şeyleri filan hepsini ben yaptırdım.
Gayet güzel olmuş ya. Çok da hoş olmuş yani.
Yani bu odamı genişlettim ben.
Ha, diğerleri biraz daha mı küçük?
Öbürleri tabii ki orada bakın orada bir yamuk bir şey var.
Bakın. Evet, çatı.
Şey var. Kapı var.
Ha, depo alanı.
Hayır hayır. Kapı vardı burada.
Ha, sen o depo kapıyı mı diğer taraf?
Şurada kapı vardı. Ben o kapıyı kaldırdım. Bunu biraz bu tarafa aldım.
Çok da güzel olmuş.
Burası birazcık daha böyle bir kullanışlı hale geldi. Yatak odam büyüdü.
Gayet güzel olmuş abi.
Ha, yatak odam büyüdü ve çatının üst tarafına
Gerçekten.
Sıcak geçirmemesi için.
İşte ben de onu söyledim az önce. Normalde şimdi gittiğimiz evlerde yeni yapılanlarda sandviç panelinin arasına yalıtım koymuyorlar.
Aynen. Evet.
Ben mesela kendi yaptığım inşaatlarda koyuyorum ama diğerlerinde konulmadığı için öğlen saatlerinde özellikle çatıya çıktığında duramıyorsun abi.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ben burada özel bir sıvı var, spesiyal. Yani hı hı.
Üstüne sürülen yalıtım.
Buralara sürdürdüm.
Çok iyi olmuş.
İçeriye aşağıya sıcak geçirmiyor. Bunların da hepsini bu şeylerde hepsi panel, sandviç panel.
Sandviç panel. İzolasyon malzemesi var arada.
Tabii izolasyon, o sıcağı aşağı geçirmiyor.
Çok güzel.
Bir de ben çok kendim de
Sen evi bizden çok iyi anlattın abi.
inşaatçım olduğum için evet.
Bizden daha iyi anlattın şimdi kendi evini. Bir de pazarlığımız var mı gelene? Gelen müşterimize, misafirimize.
Tabii ki bir ufak pazarlığımız olacak. Şimdi eğer kendim özel eşyalarım var, onları alacağım.
Eşyalarda alacağın eşya var mı? Onu da soralım. Tamam.
Misal nedir? Oğlumun resmi var, çocuklarımın resmi var. İşte efendim paltom var, <laughs> ayakkabılarım var. Bunları alacak. Yoksa efendim aksesuarlardı, bunlardı, şu. Bunları zaten 4 aya yılbaşından önce aldım bu oturma grubunu.
Bunlar da çok şık ama. Çok güzel olmuş buraya. Yakışmış yani.
Bizim burada şu Kartal Mobilya'dan.
Harunlardan mı?
Hı hı.
Çok severim onları da. Beraber çalışıyoruz sürekli.
Evet. Yani benim burada samimi söylüyorum. Ben kendim de yurt dışında yaklaşık 40 küsür sene kaldım geldim buraya.
Var. Yaş kaç abi? Sen ne diyorsun ya?
61.
Genç gösteriyorsun abi. Bizden gençsin ya.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Bir kahve borcu bize <laughs> borçlu olayım. Yok, hemen aşağıda ısmarlarım yani.
Çok sağ ol abi. Çok teşekkürler. Ama güzel bir ev gerçekten, inşallah iyi birine gider.
<laughs> Evet yani ben çok özen gösterdim. Kendim de inşaatçıyım. İsviçre'de 40 küsür sene kaldım. Ve oldukça eve ben çok önem verdim birçok şeyine.
Bir de sordukları şey var. Satıp nereye gideceksin abi? Müstakil bir yer mi alacaksın yoksa kendin mi yaptıracaksın?
Satıp nereye gideceğim? Belki bir İsviçre'ye gideceğim. Eşimle birlikte bir şöyle bir Avrupa turnesine çıkacağız.
Tatil artık.
Belki tekrar yeniden bir ev alacağım.
Ama işte ne zaman?
Ama tabii ki o bir zaman istiyor. Ben İstanbul şeyiyim. İstanbul'da çok uzun süre yaşadım gençliğimde.
Diksiyondan belli zaten. Hani böyle konuşmak, diksiyon çok gösteriyor kendini.
Evet, İstanbul'da tabii ki. Ben aslen Tarabyalıyım. İstanbul Tarabyalıyım.
İstanbul beyefendisi dediğimiz bir tip var ya, <laughs> o gösteriyor kendini.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim abi.
Öyle yani İstanbul'a belki İstanbul'a yakın arka bahçeleri falan var. Sakarya efendim Karasu oralara belki gitme ihtimalim olacak.
İnşallah.
Ama yani burası gerçekten çok Didim, çok güzel.
Çok güzel bir ev.
Hemen şurada biliyorsunuz 7-24 saat bizim burada
Evet. Dolmuş otobüs her şey mevcut.
tabii mevcut. Ondan sonra altyapımız yapılıyor. Yollarımız işte bütün.
Ya site olması avantajı, insanlar birbirinin evine bakabiliyor. Hırsızlık olayı olmuyor.
Evet.
Yani sonuçta havuzun burada oluyor.
Aynen, aynen. Bunlar çok önemli. Tabii ki bunlar çok önemli.
Tabii ki komşuluk çok önemli. Hele ki yurt dışında yaşayan insanlar için.
Yani burada benim dostlarımız var. Bu hanımefendi İngiltere'de yaşıyor. Oradaki beyefendi o da Almanya'da yaşıyor, Berlin'de yaşıyor. Bu da Berlin'e yakın bir yerde yaşıyor. Onun arkasındaki de hep Almanya'da.
Tamamı yurt dışı yani.
Bu benim arkamdaki de Almanya'da yaşıyor. Orada Macit abi var. O İstanbul'da yaşıyor. Ama bu sene burada kaldılar. Kalıyorlar da devamlı. Orada bir hanımefendi çocuklarıyla birlikte kalıyor.
İnşallah hayırlısı olur abi. Güzel bir ev.
Yani bütün eşyalarım zaten hepsi yeni.
Evet. Güzel. Çok güzel bir ev.
Hiçbirisi gerçekten sonra aksesuarlar olarak, çiçekler olacak hiçbir şekilde hiçbir şeyden sakınmadım yani.
Eşyalar zaten belli diyor. Ev de kendini belli diyor. Çiçeklerin de güzelmiş abi.
Ha, halen <laughs> de alıyoruz.
Çok güzel abi.
Yani satılmamış gibi davranıyoruz.